Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Güzel paylaşımlarla yeniden sizlerin görüşüne geldim. Gökhan ve Yağmur'un aşk ve sevgi dolu paylaşımlarını bir araya toplayarak sizler için video haline getirdim. Umarım böyle videolarımı çok beğenirsiniz. İki güzel çiftin Gokhan Alkan ve Yagmur Tanrısevsin'in sevgi dolu paylaşımlarını YouTube kanalımda ilk kez siz izlemek istiyorsanız kanalıma destek olarak abone olmayı, bildirim butonlarını açmayı unutmayın. Arkadaşlar, iki güzel çifti en güzel paylaşımlarını YouTube kanalımda izlemeye devam edin. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek umuduyla hoşça kalın, sağlıklı kalın.